Şu lavukla hiç konuşmadık ya. Ne yapsak, direkt öldürsek bu sefer?
Yani başına bela alırsın.
Niye?
Öldüremezsin çünkü kanka aşırı fazla damage vuruyor. beş kez öldürür minimum yani. Bununla niye uğraşıyorsun ki?
Seviyorum. <laughs> Bunu öldürmek istiyorum. Zaten aa oğlum ben bunu bir kere öldürdüm. De güçlüydüm. O yüzden mi diyorsun ya? Biraz güçlenip mi dal diyorsun?
Evet de. Yani öldürdüğün zaman da ver...
Öldürünce ne veriyor ona?
Hatırlamıyorum ben de. Önemli bir şey vermiyordu sanki. Yani questline devam et.
Tamam, önemli bir şey vermesine gerek yok. Questline'ı devam ettirmek istemiyorum ben bunu öldürmek istiyorum direkt.
Sen bilirsin dayı, ne diyeyim.
Sikin de aşağına denk bence öldürürsün.
Doğru söylüyor adam. Ben daldım.
İşte abi de azıcık da aşağınız olsun. Bu adam gibi.
Adama adama R iki vurdun adam. Oha lan yarı canı.
Lan yarı can yedi zaten amına koyayım.
Oha.
Demek ki seviyene göre scale'lanıyor. Bu ne ama hasar vurmuyor lan.
Eee kanka dursana artık hani. Sabaha kadar vur amına.
Elit düşmanlar direkt dodge'layabiliyor.
Ya. Dodge'a basmıştım bu arada. Dodge frame'e girmem gerekiyor.
Abi bu arada ben Game of Thrones'a başladım.
Okey.
Al al ananın ananın amına. Al ananın amına.
Sen Game of Thrones izledin mi?
Bitirdim ben evet.
Ben hayatımda bu kadar sikiş olan bir film izlemedim.
Sadece sikişiyorlar değil mi? Peki bu arkadaş bu arkadaş duracak mı?
Evet.
Yani altı kere vuruyor.
The Boys'ta The Boys'ta daha fazla var.
Siktir abi amına koyayım. The Boys'ta her bölümde yok bir kere yani.
Hiçbir mantığı yokmuş oğlum Shadow'un.
Çok nadir var.
Her bölümde yok mu? Açar sana söylerim amına koyayım.
<gasps> Lan! Piç ya, ben peri yapmıştım, hemen üstüne peri yaptı. Senin ananı siktim.
Kaç kez öldüm bu arada? Dördüncü kez mi?
Bir kere öldüm oğlum. Ne dördüncü kezi, ne yaptın Koray? Sik belamı.
Bütün oyun boyunca amına koyayım.
Ha total mi? Ya öldüm galiba. Ah.
Niye parry atabiliyor?
Ya durmadan saldırıyor. Staminası yok oğlum bunun. Oğlum hayır, gerçekten diyorum, normal V S'de bu kadar staminası yoktu. Adam sürekli ama sürekli ama. Ya siktir.
Dur abi bundan uzaklaş bir ara. Ben sana göstereyim o hareketi.
Ya öldürsün bir öldürsün kanka. Estus'u mu var? Öldürsün bir sus amına koyayım. Az önce de bu malı, diğer malı dinledik amına koyayım. Charge atak yaptık, adam Estus işçi canını doldurdu.
Ee, o harbiden malca.
Abi bak, Dark Souls'da Dark Souls'da öğrendiğim en net şey, Discord'da biri bir tavsiye verdiği anda ölüyorum amına koyayım. Birde de böyleydi bak abi, dinlediğim an ölüyorum. Ya siktir git. Ya yok öyle bir moment, elinde kalkan yoktu, kalkanı çekti. Peri attı bir de ya.
Biraz sin- biraz sinirli gibi.
Ee, biraz.
Biraz ucundan.
Koray
Ya
Bir papatya çayı
abi,
kanka yapamadım ananı sikeyim.
peri yedin. Kritik atmayı unuttu geri zekalı.
E kalkan gez amına koyayım, ne yapıyorsun oğlum sen?
Koray abi cosplay yapıyor amına koyayım.
Maymun musun? Fare misin? Şempanze misin?
Dark Souls üçte de bu Koray abi böyle hareket ediyor.
Ya şerefsiz öyle deme. <laughs>
Siktir lan, kendi etrafında dönüp dönüp bana peri atıp öldürüyordun.
Yat aşağı, senin belanı sikerim ya.
Bu arada im- biliyor musun P V P'deki bazı taktik ya yüzde otuzu kırkı N P C'lerin yaptığı taktik P V P'de.
Bu adam normal V S'sinde P V P karakteri gibi oynayamıyordu. Çok normal bir N P C fight'ı gibiydi amına koyayım. Pezevenk P V P karakter şey oyuncusuna dönüştü.
Ya gerçekten Dancer mı keseceksin? Ya hayırlı uğurlu olsun, bir elli kez öldün.
elli mi? yetmişe bahisimi koydum. Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum Aa, alıp gitti.
Yo dene, denemeyecek.
Nonoş.
Denemeyecek yani.
Ya
Ne
Nonoş.
arkadaşlar ne nonoşluğu,
onu sanıyor.
Korkak.
saçmalamayın amına koyayım. Şu an Dancer'a mı girilir? Canımı mı sevmiyorum amına koyayım?
Az önce seviye on beşken giriyordun. Ne oldu? yirmi oldun.
<laughs>
Ha?
Oğlum bir yok mu diyordum, yokmuş.
Adam sikişmesiyle ünlü değil mi bir?
Hayır amına koyayım, yok öyle bir şey Ahmet Kaya'nın sanki.
Şunları ilk gördüğümde altıma sıçmıştım.
Niye lan?
İğrenç duruyorlar.
Ha.
Oğlum yüzleri beyin amına koyayım kanka. İğrenç duruyorlar harbiden bu arada. Kötü duruyorlar. Ya korkutucular. Miyazaki istese korku oyunu yapabilir çok rahatça. Hiç hiç sıkıntı çekmez.
Zaten yapıyor.
Ya onlar ya siktir la ko- Souls'lar korku oyunu mu amına koyayım.
Aynen kardeşim, bir anda ekrana
Evet kanka, korku oyunu. Ben jumpscare yiyorum fazlasıyla Dark Souls'larda. Bak bir şey söyleyeyim mi?
ben de.
Dark Souls'larda ve Minecraft'ta korktuğum kadar hiçbir oyunda korkmadım.
Bence bu arada o ıı, soldaki slime'ı bir beş altı kez öldür, silahını artı üç yap dayı. Her öldürüşünde her öldürüşünde Titan'a şart veriyor ya o zaten.
Nasıl yani?
Bir de kolay ölüyor. Bir de bin ruh veriyor.
Ananızı mı siktim ben sizin? Bir durun lan! Amına koduklarım, bir nefes alın lan.
Vurdun mu lan?
Vurdum vurdum.
Ona vurdun mu? Ay amına koyayım.
Vurdum vurdum.
Ne ara vurdun?
Abi bir nefes alın lan. İkisi de beş altı kere vurdu amına koyayım üst üste. Pyromancy'yi kimden yükseltiyorduk? Bundan mı yine? Yok lan, bundan yükseltemeyiz.
Hayır.
Kimden yükseltiyorduk? Şu Pyromancer lavuk vardı değil mi?
Param.
Nerede bu lavuğu?
Evet Pyromancer.
Bu lavuğu getirin buraya ha. Söyleyeyim. Bu lavuğu buraya getirin.
Şu an, şu an gideceğim.
Aa, hırsızı kurtaralım lan. Dur lan, şu orospu çocuğuna gideyim mi? Ondan düşebilir Titan Shard.
Her şey olabilir dayı.
Şu önündeki düşmandan bile düşebilir bir anda. Pat diye.
Teh, kolaydı.
Ama artık şomazlığın bu kadarı ya.
Kolaydı, kolaydı bu arada. Hiç uğraşmam.
Ya şomazlığının bu kadarı anasını satayım.
Hiç uğraşmam. Kolaydı.
Dedim ki önündeki düşmandan bile çıkabilir bir anda dedim ve gerçekten ondan çıktı ya.
Lütfen benim hakkımda kanka bak ya şu olursa kötü bir şey olarak söyleme, tamam mı?
Koyayım. Çok komik.
Sakın yani bak. Sakın çeneni açma o şekilde. Hani Can, Can bak yok başına taş düşer.
<chuckles>
Yok işte şunu yaparsın götüne şu girer. Sakın sikerim belanı. Ya hayır ya. Hayır ya kanka, duvarı sikeyim tamam mı? Duvar ananızın amına girsin. O koyduğunuz duvarı ananızın amına sokun. O tahta olmasa evin temeli yok sanki. Ev yıkılacak sanki orospu çocukları.
Neden ne ilişki polar mıydı?
Hayır lan.
Ha hatırladım hatırladım, anlatma boş.
<gasps> Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.
Alzheimer'dı işte oğlum.
Oh.
Alzheimer.
Tamam. İyiyim. otuz bir çekiyorum.
<laughs> O bu arada Alzheimer'a daha da destek o Alzheimer'a daha da destek olmuyor muydu ya?
Sık sık. Ya yok öyle bir şey ya.
otuz bir çekmekten Alzheimer oluyorsa da olsun o da amına koyayım.
O masal kanka ya. Kanka iki masal var bak, mastürbasyon konusunda iki tane masal var.
Şaka yapıyorum.
Neymiş? Mastürbasyon yaparsanız sivilce yapar.
Bir sivilce yapıyor.
Öyle bir şey yok.
Evet evet bir sivilce.
Öyle bir şey yok. O zaman hani teknik olarak mastürbasyon yapmak boşalmak demek. O zaman sikiştiğinizde de sivilceniz çıkar amına koyayım ya. Mantığa bak amına koyayım. Bir bu.
Ya şöyle diyeyim. Hı.
İki şey, unutkanlık muhabbeti. Yok öyle bir şey abi.
Ya Alzheimer'a sebep olmuyor da
Sadece hormonların şöyle bir bir saatliğine fazla olduğu için hani yapacağın şeyleri unutabiliyorsun ama geri geçiyor yani. Hiçbir alakası yok.
Mastürbasyon isteği seni ele geçiriyor.
Ne yapıyor? Ele geçiriyor dediğin şey mi bu? Karanlık güç mü?
<laughs> Ya,
ba- bağımlılık.
<laughs> Amına koyayım.
ben ben kanka otuz bir çekmek için hani azmak.
O ne lan öyle?
Ben azdığım zaman o kadar saçma şeyler yaptım ki mesela hiç akla sığmaz yani.
Tamam. E tamam, azdığı zaman insan saçmalar zaten, hayvansın çünkü. Abi bir yaştan sonra hani orospunun çocuğu ne yapıyor?
Ahmet Kaya'ya meydan okuyorsun ha? At lan bir bomba. At lan bomba at lan buna.
Bir dakika bir dakika be, cevabını vereceğim şimdi. Ha. Ulan Ahmet Kaya'yım lan ben.
Devletine ha?
Bütün bombalar benim oğlum.
Ha?
Bir dakika abi. Kum gibi açabilir miyim şu an? Bombalar yağarken sevişmemiz lazım da.
<laughs>
Ne?
Eee,
Bilmiyor
Bu farklı
sağdan değil.
musun?
amına.
Rüzgar bilmiyor mu?
İçeriden. İçeriden içeriden.
Yok abi bilmiyorum amına koyayım, ben hiç Ahmet Kaya dinlemedim. Bok gibi müziği var bence.
Oğlum kum gibi de bombalar yağardı, biz sevişirdik diye bir söz var amına koyayım.
İyi ki de dinlememişim amına koyayım yani.
Çok iyi amına koyayım, saçmalama. Mükemmel amına koyayım.
Hayır ya. Bomba yağarken ben sevişmeyi düşünmüyorum ya.
Oğlum adam o kadar duygulu söylüyor ki, o kadar iyi söylüyor ki. Hani
Abi bir kadının karşısına geçiyorsun ve şey diyorsun. Bombalar yağarken seviş ya.
oğlum şarkı söylüyor adam. Şarkı söylerken, şarkı yazarken kadın olmuyor zaten.
Bu arada gayet romantik bir laf.
<laughs> Oğlum bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ya siktir git ya.
Bir şey söyleyeceğim. Adam gayet, hayır abi bak, adam gayet, adam gayet yaşadığını yazıyor ve yaşadığını söylediği
Köşede adamın böbreği şu an suratına geldi amına.
Sağdan aşağı atla.
için, yaşadığını söylediği için gayet, gayet
Aşağı atla.
Zaten
duygusunu verebiliyor adam.
Tamam.
Lan aşağı atla.
La sakin ol ya, atlar amına koyayım. Öleceksin bu arada gerçekten. Geri dönüp aşağı atlayabilir misin?
Ne tarafa?
Bak köprüden solda.
Bak aşağıda yol var.
Solda. Direkt atla ve hiçbir şeye bulaşma. İyi bari vuramadım.
Ya abi şu a, düşmanın üstüne zıplayıp stagger vurma olayı ne kadar güzel ya. Niye hep learning yok?
Ananı sikeyim.
Aa Fire verdi. No, no.
Ah be.
Oğlum işte bu yüzden sana kimseye bulaşma diyorum. Bomba atacak.
Oğlum tamam da ne yapayım?
Avuçladın mı bombayı ha?
Bombacılar bomba atıyor kanka. Bombacıların bomba atmasını engellemek gibi bir şey yok ki oyunda.
Yalnız Fire Gem vermesi bayağı iyi oldu. Şu an bir şeye fire basabil bir şeye fire basabilirim.
Ya bir dur artık, bir şeyler yapmayın artık ya.
Ha, düşman geliyor ya.
Aha biliyorum biliyorum. Çok iyi. Acımasız olma şimdi bu kadar. Neyse. Fire Gem'i almak doğru karardı. Her halükarda ölebilirdim sonuçta. Fire Gem'i alamadan ölseydim daha kötüydü. Nerede şu siktiğimin Pyromancer şeyi? Nerede ya?
Yukarıda. Yukarıda yukarıda.
Bu şeyin ilerisinde değil değil mi? Bize mızrak atan devin ilerisinde değil. Daha geride. Ben ilerisinde hatırlamıyorum.
Geride geride. Burada tam tam iki, iki kat yukarıda. Tam iki kat yukarında.
Ha bu orospu çocuklarının burada mıydı bu? O kadar hatırlamıyorum ki kanka.
Aha.
Vay amına koyayım.
Ben bu tarz şeyleri unutamıyorum ya.
Oğlum ben hayır bak, hırsızı mırsızı hepsini hatırlıyorum. Ama bu lavuğu hatırlamıyorum hiçbir şekilde. Kurtardığımızı hatırlamıyorum yani.
Şimdi burayı görünce hatırladım eyvallah da.
Bak şimdi aşağıda bak. Tam aşağıdan atla abi soldan. Şey var. Ee, neden ona? Bak arkanda. Tam arkanda. Hayır oradan değil. Şurada bir yüzük var. İleri gidersen ee, şey yüzüğü.
Şu köprüde.
Ateş ateş gücünü arttırıyor o yüzük. Ama ama bir şartla kanka aldığın damage hafif artıyor.
Attırıyor mu? Nerede?
Ya hiçbir şey fark etmez ya. Orada değil, orada değil.
Nerede amına koyayım görmüyorum ki.
Geri dön, geri dön, geri dön. Ha bak şu idam masasının oraya git.
Aşağı atla.
Oğlum şuradakini aldım işte.
Giyotin. Hayır, giyotinin arkasında yol var.
Hayır ya, onun ilerisinde bir şey var.
Giyo, giyotinin arkasında bir yol daha var.
Ha.
Siktir et bunu. Hah.
Oha amına koyayım.
Ha, bunu ben de çoğu, çoğu zaman kaçırıyordum.
Bu ne kanka? Bunu almadık ki zaten biz ilk oyunda. Da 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 da.
Bunun poise'u bayağı fazla.
Abi. Artık o kadar savaştık, öldüreceğiz yani, şart oldu.
Şu çok iyi. Üçüncü büyü çok iyi.
Bu yakın yakın mesafe olan mıydı bu?
Great Combustion. Combustion. Combustion daha, daha doğrusu. Aynen. Bu bayağı iyi.
Ama ben bunu çok kullanmıyordum zaten ya.
Abi üçte daha iyi. Ya öyle söyleyeyim. üçte hem hasar olarak daha iyi hem de yani daha hızlı artık.
Ha. Zaten e, Dark Souls bire kıyasla bu düz Fireball Pyromancy'nin güzel. Sonraki Titanite Shard'larla da baltayı yükseltiyoruz abi. A- artı kaç oldu baltamız? iki artı iki de Pyromancy Flame'imiz var. Şimdi araya girmem lazım. Ufak bir. Bu seri boyunca beni çok farklı tiplemelerde, kıyafetlerde, noktalarda görebilirsiniz. Bunları hiç garipsememeniz lazım. Çünkü ben yüksek ihtimal bu videoyu bir ayda falan yapacağım, halledeceğim. Bir de şu an mesela hoparlörle şey yapıyorum. Bazı yerlerde o yüzden sesim kapalı olabilir, sesler yankı yapabilir, farklı şeyler olabilir. Bunları vantilatör bilir. Dert ediyorsanız, ben yeni uyandım bu arada. Bu videoyu kapatın. <gasps> Oo, böyle bir özellikleri olduğunu unuttum. Allah'tan aşağı düştü. Selamünaleyküm, nasılsın abi? Abi aşağı gitmem gerekiyor benim de ama.
Hani benim kiraz ağacında yırtılan gömleğim, çaldılar çocukluğumu habersiz.
Oğlum burası neresiydi lan? Burası neresiydi? Ben burayı gerçekten hatırlamıyorum.
Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne.
Bir Estus'ta.
Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne, penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne.
Ya abi.
Uçurtmam tellere takıldı.
Estus'um olsa da iğrenç.
Hani benim gençliğim.
Ya şey, Pyromancy büyüsü kullanamıyorum ya sonuçta bunu. Teşekkür ederim. Aptal. Aptal. Yat aşağı. Biz daha beş Estus'taymışız lan. Ben on Estus'tayız sanıyorum. Demin dört Estus o zaman sıkıntı değilmiş. Zaten burada bonfire var. Evet. Geldik buraya.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Lan durun.
Bir fidandım, derildim.
Ya.
Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Sal lan. Piç.
Siz benim neden
Kanka ne, niye sallamıyorsun? Bırak oyun oynuyor. Hayır hayır hayır. Ananı sikerim seni.
sustuğumu nereden bileceksiniz? Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz? Gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Hayır ya kanka, hayır tutmadın ya.
Kendine iyi bak, böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Oğlum kaç vuruyorsun?
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Gidiyorum. Yok abi istemiyorum sana.
Ah. Oh. Oh. Oh wow. Buradan yukarı çıkıp bu iki N P C'yi kesip yolumuza devam etmemiz lazım.
Üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış. Başım belada. Senelerce kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok. Nere gitsem çaresi yok.
Ve
Nere gitsem çaresi yok.
Ay, atma spam artık ama.
Yanmışım, başım belada.
Kanka spamını sikeyim ama senin ha. Gerçekten. Abi atma artık şu saldırıyı.
Hani benim sevincim nerede?
Lan. Piç.
Bilyelerim topacım.
Yat. Tek atmam.
Benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Yat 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 yat. Güzel. Crystal Sage kolay bir boss zaten. Bir bonfire açmadık galiba bu arada. Şu anda. Aynen, bir bonfire açmadık Undead Settlement'ta. Tekrardan döneriz Undead Settlement'ta. Biraz yemek yiyeyim. Döneceğim hemen. Tamam, sonuç olarak çalışıyor. Şimdi sesim yankı yapmasın diye bunu yapıyorum. Şöyle açıklayayım. Şimdi ekrana geliyor. Bir tane dev var ya az önce. Konuştuk o devle. O devle barış yaptık ya, make peace yazıyordu. Barış yaptığımız o dev arkadaş bize normalde bu Greatwood'un yolunda mızrak atıyordu normalde. Ama biz buna barış yaptık. Hatta ileride de bir şeye yarayacak bu. Bir şey yapacak. Şimdiden söylemiyorum hemen. Oynamayanlar olabileceği için. Ama bu dev arkadaş bizim işimize yaradı. Okey. Bu dev arkadaş normalde bize mızrak atıyordu. Hiç yoktan tersten gidecek olsak bile, tekrar o yolu gidecek olsak bile şu anda Kâr ettik. Ama oradaki itemları aldık mı? Estus Shard mı vardı? Bone Shard mı vardı? Oralara bir tekrar bakmamız lazım. Ama Great Wood'u keselim. Oradan sonra da bakabiliriz. Çünkü derdim şu anda Great Wood'u keselim. Ona bağlı boss ruhlarını patlatacağım. Bizim işimize yarayacak ve yaramayacaklar olarak biz Pyromancer olduğumuz için Faith ve Intelligence'dan scale alıyoruz. Buna göre silahlara bakacağız. Ne veriyor o şeyler onu bilmiyorum. Sesi tekrar açıyorum.
Göğsümde yani tam şuramda, kirli sakalıyla bir eşkıya gezinmekte.
Nerede spawnlandı? Heh, karşıda. Aa, burada böyle bir şey mi vardı? Niye hatırlamıyorum?
Başım belada, adamın biri vurulmuş sokakta, cebinde adresim bulunmuş. Başım belada, tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça.
My bad, my bad, my bad.
Başım belada, üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış.
Hayır.
Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, yanmışım.
Hayır abi, sen dur, sen dur. Tamam, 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 sıkıntı yok. Bonfire, Bonfire aktif hiç yok. Şimdi üstümüzde on iki K soul olduğu için bu önemli. Riske atamazdım. Yoksa e, savaşmaya çalışırdım onlarla. Ama on iki K soul şu anda iki level demek ve iki level önemli abi. Şu an şu, şuradaki lootlar önemli.
Kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, yanmışım.
Devle zaten peace yaptık. Bu bize de yardım ediyor artık. Tamam, bir dakika bir dakika. Bunları kesme konusunda bize full yardım edecek artık dev. Bunu erkenden yapmak biraz e, normalde ilk oynayışta pek yap, yapabildiğim bir şey değildi bu.
Başım belada.
Şans eseri olsa yine yapardık bu arada. Şans eseri de olsa. Yine bu arada isteyerek yapmadım. Yani böyle aklına aa hadi işte devi şey yapayım, kendi tarafıma çekeyim falan diye bir düşünce şey yapmamıştım. Ama burada sağlam şey yaptı. Sağlam loot elde ettik. Elde ettik. Şuradan düşmeyelim. Şuradaki item'ı almamız lazım da Ember mı vardı burada? Undead Bone Shard. Aynen abi. Burada bir şey var çünkü hatırlıyorum. Ananı sikeyim. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada sıkıntı yok. Gerçekten sıkıntı yok. Bu arada Estus Shard'ımızda, Bone Shard'ımız var. Bunları neden kullanmadık? Unuttum yani. Aklıma gelmedi. Ölürsek gider kullanırız. Çok dert değil yani.
Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada. Köşe başları tutulmuş, üstelik yağmur yağmadı, iler tutar yanıyor, iler tutar yanıyor.
Ya sonuç olarak işimize yarar. Ama unuttum yani. Tamam, mevzu bu.
İşlenmişim, adım eşkalim bilinmekte.
Şunu canlandıralım bir.
Üstelik göğsümde yani tam şuram, kirli sakalıyla bir eşkıya gezinmek.
Bazılarını bu öldürecek zaten attığı şeylerle.
Bu boss'tan nefret ediyorum.
Başım belada, adamı bulurum sokakta, cebinde adresim bulunmuş.
Bu arada e, zorunlu bir boss değil kendisi. Yan bir boss teknik olarak ama boss silahlarını almak için bu boss'u kesmeniz gerekiyor.
Başım belada.
Yani aslında ana boss. Hikaye yani, ana boss değil mevzusu.
Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça.
Lütfen vurama. Tamam. Bunların üstüne senin ha aşağı düşeceğiz.
Başım belada, üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış.
Bunlar ölecek. Uykularım.
Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım.
Ne kadar çok vuruyormuş.
Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, yanmışım.
Oha. Hayır ya, kapma saldırısı yapmış. Yeminle görmedim. Sağlam hasar vuruyor. Bir estusumuz kalmıştı sadece. Daha boss'a yeni başladı. Ya bir de bu var. Saçma salak bir boss arkadaşlar bu. Hayatımda gördüğüm bence gerçekten Souls'lar içerisindeki en kötü bosslardan birisi yani. Asylum Demon'la bayağı V S atarlar bu konuda bence. Ya yemedim bu arada onu ya. Öyle bir öyle bir hit scam yok abi ya. Ya çok sıkıcı bir boss. Ee,
Sevdim inanamayacağın kadar seni esmer kız.
aslında acele etmemeniz gerekiyor. Mevzu tamamen bundan ibaret yani.
Kirpikleri tabancamı unutmuşum helada.
Ya siktir git. Hala hayatta burada.
Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmak resim bulunmuş.
Ya kanka ananı yurdunu sikeyim, gebersene şunu ya.
Başım belada, tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Başım belada, üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış. Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi.
Öldü. Aptal herif.